Hak yolunda infak. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Allah Teâlâ, size ne oluyor ki Allah yolunda infakta bulunmuyorsunuz? Halbuki göklerin ve yerin mirası Allah'ındır buyuruyor. Bu ayeti celile müminlerin kurtuluşa ererek cennete girmelerini sağlayacak olan sadaka ve infaka riayet etmeyen ümmetin halini hayret ifadeleriyle ferman buyurmaktadır. Evet, zenginlerin ve servet sahiplerinin Allah yolunda infak hususundaki gevşekliği gerçekten üzüntü vericidir. Zira aleyhisselatu vesselam Efendimiz Hazretleri bahil azap görmeden cennete giremez buyurmuşlardır. Yine sadaka Ramazan-ı Şerif'in dışında tutulan nafile oruçtan eftaldir. Oruç ise insanı cehennem ateşinden koruyan kalkandır buyurmuş olduğu gibi zekat hususunda da zekat vermeyenlerin imanları ve namazlarını Cenab-ı Hak kabul etmez buyuruyor. Ayrıca malının zekatını vermeyen kıyamet gününde cehennem ateşindedir. Mealindeki bir hayli hadisi şerif varit olduğunu dini mubini İslam sayesinde azaptan kurtulmak isteyen akıl sahipleri bilseler gerektir. Bu mukaddimeyi ve bu büyük hakikati sert ve beyan ettikten sonra biraz daha ayeti celilede kastolunan mananın kısaca tercüme ve tefsirini açıklayalım. Şurası bilinmelidir ki ayetteki size ne oluyor ki Allah yolunda infakta bulunmuyorsunuz cümlesinde vaki olan hitabın bütün ehli imana şamil bulunduğundan şüpheye yer yoktur. Yani ey müminler topluluğu, dünya malının sarf edilmesinde mevcut birçok faydalar ve iyilikler bir takım ayetlerle tebliğ ve ispat olunduğu halde sizleri Allah yolunda infak gibi önemli meseleden alıkoyan ne gibi şeylerdir?
Acaba fani olan dünya evinde baki olmadığınızı ve ebedi olan ahiret evine gitmeye mecbur bulunduğunuzu ve bilhassa elinizde mevcut olan bütün mal ve eşyadan sadece bir kefen kadarını alıp diğerlerini terk etmeye mahkum olduğunuzu bilmiyor musunuz? Şunu kat'i olarak bilin ki elinizde mevcut olan mal ve servetten ayrılacaksınız. Hayy ve baki olan Yüce Mevla ise sizin bıraktığınız şeyleri dilediği kullarına ihsan eyler. Sizler de elinizdeki fırsatı kaçırmış olarak dünya hayatını terk edip gidersiniz. Ayeti celilelerin tefsirindeki şumul ve genişliğe nazaran burada da birkaç mühim manaya işaret vardır. bir. Kiralık evlerde oturmakta olan kiracıların bir evden diğer bir eve taşınırken bütün eşyasını beraberinde götürüp sevdiği mallarından hiçbir şeyi bırakmayacağı herkesçe bilindiği halde her şeye muhtaç olan kabir evine gidenlerin sevgili eşyalarından kısmen olsun bir şeyi beraberinde götürmemeleri gerçekten hayret ve dehşet verici bir durumdur. iki. Cenab-ı Hakk'ın kullarına emaneten ihsan buyurduğu mallarından kulun ayrılacağı şüpheye mahal olmayan bir gerçektir. Şu kadar var ki fakirleri doyurmak, düşkünleri giydirmek, cami ve mescit yaptırmak, İslam'ın zaferi ve ehli imanın kuvvet bulması için gerekli olan harp aletlerine ve nakliye vasıtalarına sarf ederek malı elden avuçtan çıkarmak hemen veya ileride medh ve sevabı celbedecektir. Aksine sadece pintilik duygusu denilen adi tabiat yüzünden veya Kur'an ayetlerine ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine tam bir imanla itimat edememek yüzünden cimrilik hastalığını cömertlik şerefine tercih edenlerin, yani malının fazlasını kısmen de olsa yukarıda bahsedilen yollardan herhangi birine sarf etmeyerek ölüm ile bu mallarından ayrılmak zorunda kalanların ilahi azap ve itaba müstehak olmaktan korkup çekinmemeleri gerçekten üzücü bir haldir. Mevlam cümlemizi doğru yolundan ayırmasın. Amin. Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat kitabından alınmıştır.